Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz çok hoş, çok kolay bir örgü modelinden bahsedeceğim. Ajurlu bir model olacak arkadaşlar. Ayrıca çok hızlı ilerleyen şahane bir model. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir bebe yünü, kalınlığını görüyorsunuz. yüz gram iki yüz altmış metrelik bir ip arkadaşlar. Şişlerim ise üç buçuk numaralı şişler. Hemen modelimin yapım aşamasına başlıyorum. İpimi ve şişlerimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ilmek atarak modelime başlıyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşuyor. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Neler yapacak iseniz yelek olur, hırka olur, atkı olur, bere olur, şapka olur, şal olur, hiç fark etmez. Her ne yapacak iseniz iki ve ikinin katlarını kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir sayalım ilmeklerimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet, ben lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başladım. Devamında gelen bütün ilmekleri ters bir şekilde örerek modelimin ön yüzüne geçeceğim arkadaşlar. Burası modelime dahil değil. Yani modelimi diğer taraftan kuracağım. Şöyle hızlıca bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum.
Evet. Ve modelimin ilk sırasında ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek doladım. İki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. Sizin e, buradaki ilmeğiniz bu şekilde değilse arkadaşlar ilmeğinizi çevirmeniz gerekiyor. Bir ilmek doladım. İki ilmeği beraberce ördüm. Bir doladım. İkisini beraber örüyorum. Modelimin ilk sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Modelimin ilk başında dolayarak başladığımız için son kısımda ne yapıyoruz? Dolamıyoruz arkadaşlar. Kestik ve kenar ilmeğini örüyoruz. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. İpi kendi tarafıma alıyorum. Devamında gelen iki ilmeğimi ters bir şekilde örerek kesiyorum. Bir doluyorum. Aynı şekilde yine bir dola bir kes mantığı yapıyoruz. Fakat modelin ön yüzünde e, düz bir şekilde kesme işlemi yaptık. Modelin arka sırasında tersten kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bir doladım. Devamında gelen iki ilmeği tersten olacak şekilde kesiyorum. Bir doladım. İkisini birlikte olacak şekilde kestim. Ve baş tarafında dolayarak başladığım için yine son tarafta kesme işlemi yaptıktan sonra dolamıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Şu an şöyle bir görüntümüz var. İlerledikçe kendini gösteren bir model olacak. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. Devamında gelen iki ilmeği, bakın arkadaşlar, bakın benim buradaki ilmeğim düz. Ee, ilmek alış şeklinizden dolayı buradaki ilmek ters duruyor. O ilmekleri düzeltmeniz gerekiyor. Eğer ilmek alış şekliniz benimkinden farklı ise. İki ilmeği beraberce örerek kesiyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeği kestim. Bir doladım. Bir kesiyorum.
Modelimin arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. Devamında gelen iki ilmeği ters olacak şekilde örüyorum yine. Bir doladım. Bir kesiyorum. Bir doladım. Bir kesiyorum. Model hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlar dahi yapabilirler arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, bir yaprak olabilir. Hiç fark etmez. Nokta dahi bıraksanız çok teşekkür ederim. Evet. Modelin yapımı bu arkadaşlar. Sadece tek dikkat etmeniz gereken şey, ilk başlarken dolayarak başladığımız için son kısımda e, kestiğimiz zaman dolama yapmayacağız. Yoksa yaparsak ilmeklerimizde arttırma yapmış oluruz. Bu da hoş bir görüntüye sebep, yani hoş bir görüntü olmaz. Ben daha öncesinde kamera arkasında büyük bir parça örmüştüm. Yine aynı renk, aynı şişlerle. Şöyle bakın, ben bu modelimde bir ter, iki ters iki düz olacak şekilde lastik uyguladım. Şöyle, bu da beraber yaptığımız. Bence lastik yapmadan çok daha güzel oluyor. Lastik istemeyen bir örgü modeli gördüğünüz gibi. Ajurlu bir model olduğu için de esnek bir model arkadaşlar. Hani e, yapacak olan arkadaşlar bunu dikkate alırsa çok daha iyi sonuçlar elde eder. Modelden neler yapabiliriz? Modelden özellikle çeyizlik, yelek ve şallara çok güzel olacaktır arkadaşlar. E, haricinde bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkı, bere, şapka, süveter gibi her türlü iki şiş örgü alanında kullanabilirsiniz. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Bakın arkası da bu şekilde. Gayet şık duruyor. Gayet temiz duruyor. Şöyle kenar ilmeklerimizi de göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet. Ben modeli çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.